Yaşayan Bilir Sanat'tan selamlar herkese. Bugün konuğumuz Rabia Alkış. Bize sanat macerasını, kaligrafi macerasını anlatacak. Yaşayan Bilir başlamadan Yaşayan Bilir Sanat başladı. Bu mecrada, bu sahnede her alandan, her yaştan yaşayanlar olacak. Çünkü en iyi bir işi yaşayanı bilir. Biz Rabia ile çok uzun zamandır tanışıyoruz. Tabii Instagram'dan tanışıyoruz. Yüz yüze tanışma fırsatımız olmadı. Farklı şehirlerdeyiz. O zamanlar Rabia, Graf Rabia'ydı. Ben de Ra Kaligrafi Art'tım. Ara ara böyle konuşurduk. O zamanlar böyle kaynak çok fazla yoktu. İşte YouTube mesela belki hani çok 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 fazla yoktu. Böyle hani aramızda konuşuyorduk biz de. Rabia'dan şöyle azıcık bahsedecek olursam, ben ilahiyat mezunu Rabia, alaylılardan o da ve klasiklerle, kaligrafiyle başladı. Sonrasında moderne geçiş yaptı. Yine çizimleri, boyamaları var aynı zamanda. Bir süre eğitim de verdi kaligrafi alanında. Bunun yanında profiline bakabilirsiniz. Aşağıya linkini bıraktım. Şimdi bir de kendisini Rabia'dan dinleyelim.
<laughs> Herkese merhaba.
<laughs>
Ben Rabia, 23 yaşındayım. 2013 yılından beri de kaligrafiyle ve çizimle ilgileniyorum. Büşra'nın da dediği gibi biz bu işe ilk başladığımızda bu kadar yaygın değildi. Sosyal medyada da sanat bu kadar aktif değildi daha doğrusu. Kaynaklar çok azdı. Biz de birbirimize sürekli bilgi alışverişinde bulunuyorduk. Hani hangi kalemi kullandın, hangi kağıdı kullandın gibi falan. Büşra'nın bana çok katkıları oldu şimdiden. Teşekkür ediyorum burada da.
Evet, benim de öyle.
Dediğim gibi 2013'ten beri yapıyorum. Çok kısa bir eğitim aldım. Önce ücretsiz bir kursa gittim. Gençlik merkezine bağlı. Verim alamadım. Daha sonra özel bir hocadan 2 aylık bir italik kaligrafi eğitimi aldım. Sonra üniversite sınavına hazırlandığım için bırakmak durumunda kaldım. Bir de şöyle bir şey var. 2013'ten beri bu işin içindeyim ama belli dönemlerde bırakmak durumunda, ara vermek durumunda kaldım. İstediğimiz kadar hobilerimize zaman ayıramıyoruz. Sen de biliyorsun.
Evet.
İtalik kaligrafi 2 aylık eğitimden sonra kendi kendime geliştirmeye devam ettim ve daha sonra senin de daha çok sık kullandığın modern kaligrafi, diğer ismiyle brush tekniğine geçiş yaptım. Onu da herhangi birinden öğrenmedim. İnternet üzerinden gördüğüm videoları tekrarlayarak, taklit ederek daha doğrusu o şekilde öğrendim. Son 3-4 aydır da çizim konusunda çok yöneldim. Sulu boya ve toz pastele.
Peki bu süreçte zorlandığın şeyler oldu mu? Ya da böyle işimi çok kolaylaştırdı dediğin şeyler oldu mu?
Aslında bu sanatı öğrenmek ve geliştirmek bayağı zordu. Bunun sebebi de eskiden bu kadar çok fazla imkanın olmayışından dolayı. Ben küçük bir şehirde kurs aldım. Haliyle malzeme bulmak zor, kurs bulmak çok zor. Kursu bir şekilde hallettim, yine malzeme dediğim gibi çok zor. Çünkü şimdiki gibi değildi yani. Kaligrafi dediğiniz zaman insanlar bir yüzünüze bakıyordu hani ne demek istiyor gibi diye. Bir resim gibi, bir çizim gibi herkes bilmiyor yani. Hani sulu boya dediğiniz zaman anlıyor insanlar ama kaligrafi dediğiniz zaman Böyle bir garip garip yüzünüze bakıyor. Örneğin mesela filografi. Şimdi ben birine filografi dediğim zaman da yüzüme garip garip bakıyor ama bundan 3-4 sene sonra belki filografi çok popüler olacak ve herkes çok iyi bilecek.
Evet.
Haliyle şu an o zamanlar malzemelere ulaşmak çok zordu. Dediğim gibi Türkçe içerik yapan insanlar da çok azdı o zamanlar. Şimdi mesela YouTube'da, Instagram'da bakıyorsunuz bir sürü öğretici video var. O zamanlar yoktu. Biz yabancılardan bir şeyler öğrenmeye çalışıyorduk haliyle. Ve bir kursa gitmediğiniz zaman, yüz yüze öğrenmediğiniz, kendinizi geliştirmeye çalıştığınız zaman süreç çok uzuyor, öğrenme süreci doğal olarak. Bunu kolaylaştırmak da şu şekilde olabiliyor. Mesela seninle de çok yapıyorduk biz. Karşılıklı bilgi alışverişi. Bilen birine sormaktan çekinmememiz gerekiyor bence. İşimizi en kolaylaştıran yöntem bu diye düşünüyorum. Hangi kağıdı kullandın, hangi kalemi kullandın, işte bu fotoğrafı nasıl çektin, bunu böyle mi yaptın gibi. Senin de bana çok desteğin olmuştu. Teşekkür ediyorum buradan da ayrıca.
Yani birbirimize bu anlamda çok önemli. Hani artık çünkü bu böyle kötü algılanıyor. Birini taklit etmek, yani taklit ettiğimizi de söylemiyoruz. Böyle hani gizliden gizliye yapıyoruz bunu. Neden bunu yapıyoruz bilmiyorum. Mesela biz hiç öyle yapmazdık. Hani bir şeyi ben senden öğrendiysem işte ben bunu Rabia'dan öğrendim demek aslında hem beni değerli kılıyor hem seni değerli kılıyor. Bu çok güzel bir şey ama işte artık böyle zaman ilerledikçe sanki bu kötü bir şeymiş gibi de algılanıyor.
Maalesef. Bilgi bencilliği diyorum ben buna. Ben bir şeyi biliyorum ve sadece ben bilmek istiyorum. Mesela bazı insanlarda bu var. Bilgiyi paylaşmak zekatıdır diye düşünüyorum ben. Bana mesela soru soran, mesaj atan, malzemelerimle ilgili, tekniğimle ilgili soru soran herkese yardımcı oluyorum ama sen de yaşamışsındır muhtemelen. Soru sorup da cevap alamadığım çok fazla insan oldu açıkçası.
Evet, evet.
Örneğin mürekkep yapmayı biliyor. Soru sorduğun zaman tarifini diyor ki ama sadece ben yapıyorum. Ya da mesela bunu nasıl kullandın dediğin zaman görüldüde kalan çok mesajım oldu. Bunun da etkisi var. İnsanlar biraz çekiniyorlar sanal ortamdan diyeyim.
Evet, doğru. Hani belki yüz yüze de tanıştığında böyle olmuyor da sanalda farklı o. Peki böyle yeni başlayanlara önereceğin bir şeyler vardır mutlaka. Senin önerin nedir yeni başlayanlara?
Bence acele etmek tökezlemeye sebep oluyor. Öyle düşünüyorum. Güzel şeyler hep yavaş olur. Hep emek vererek olur. Mesela insanlar daha alfabeyi öğrenmeden cümle yazmaya, metin yazmaya çalışıyor. Bu çok, çok yanlış. Her şey adım adım ilerlemeli. Sabretmek gerekiyor. Bir sanat icra ediyoruz sonuçta bu. Hani bir günde, üç günde öğrenilecek şeyler değil. Araştırma yaparak, bol bol tekrar yaparak, çalışma yaparak geliştirebilirler ve sormaktan bence çekinmemeliler. Herkese inat. <laughs>
Evet, değil mi? Hakikaten öyle. Yani şu zamana inat, sormaktan çekinmememiz lazım.
Peki şöyle son olarak bize yaptığın işlerden bir şeyler gösterir misin? Şimdi hep kaligrafiden bahsettik burada. Rabia şu an böyle toz pastelle modern kaligrafiyi çok güzel bir araya getiriyor. Böyle çalışmaları var. Pek çoğumuz da belki buna aşina değiliz. Belki biliyoruz, belki bilmiyoruz da. Bize birazcık bundan gösterebilir misin?
Kaligrafiden son zamanlarda ben biraz çizime kaydım. İlgim o tarafa yöneldi. Sen de biliyorsun ki bir sürü tekniği var bunların. Yağlı boya, sulu boya, akrilik, pastel gibi. Ben biraz daha toz pastelciyim. Bunu da yine Instagram'daki sanatçı arkadaşlarımızdan esinlenerek başladım. Toz pastel normal bildiğimiz pastelden farklı olarak içinde yağ karışımı yok. Daha tebeşir kıvamında bir boya. Ben bunu kağıda kazıyarak, parmaklarımla dağıtarak uyguluyorum ve bu işin içinde parmaklarımı kullandığım için, yani direkt boyayla temas ettiğim için beni çok mutlu ediyor açıkçası.
Çok güzel yani. Ben aslında Instagram'dan hikayelerinden izledim. Yani izlemiştim onları paylaştığında da. Peki bize de şöyle birazcık gösterebilir misin? Çünkü mesela workshoplarda yine oraya gideceğim. Soruyorlar hani kaligrafiyle neyi birleştirebiliriz falan, hani ne yapabiliriz bunun üzerine? Ya da şeyle ilgilenenler oluyor. Zaten sulu boya yapıyor işte. Bunu nasıl birleştirebiliriz falan diye soruyorlar. Birazcık hani buradan büyük küçük muhtemelen hepimiz senin bu yaptığın çalışmadan ilham alabiliriz diye düşünüyorum. O yüzden böyle bize azıcık bir şey gösterebilir misin? Nasıl yaptığınla ilgili?
Birden fazla sanatla ilgilenmenin bence en güzel tarafı birleştirebilmek, yeni şeyler ortaya çıkarabilmek. Mesela ben yaptığım toz pastel çalışmalarının altına kaligrafi yazıları yazdığım zaman bu çok fazla yapılan bir şey değil ve haliyle bana da çok fazla soru geliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum burada hemen küçük bir dipnot olarak. Ben bana ulaşan, sanatla ilgili soru sormak isteyen herkese geri dönüş yapıyorum. Ben bunun bilgiyi paylaşmanın, dediğim gibi daha önce de söyledim, zekatı olduğunu düşünüyorum. Ben herkese yardım ediyorum. Bana aklınıza takılan ne soru olursa sorabilirsiniz. Çünkü ben zamanında çok uğraşıp da öğrenemediğim şeyler oldu ya da çok geç öğrendiğim şeyler oldu. İnsanlardan yanıt alamadım. Bu içimde bir ukde. Haliyle bana kim ne sorarsa sorsun bir şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Benden video isteniyor mesela nasıl yaptığıma dair. Ben genellikle çekip yolluyorum, özelden de yolluyorum, Instagram'da da paylaşıyorum. Şimdi de burada çok kısa bilgi verip gösterebilirim tabii ki. Toz pastel için ya da herhangi bir pastel boya için özel defterler var. Normal kağıt kullanıyorum. 150 gram resim kağıdı kullanıyorum ama istediğiniz her türlü kağıdı kullanabilirsiniz. Dokulu olmaması çok önemli. Neden? Çünkü bizim kullandığımız boyalar biraz şöyle göstereyim. Benimki Faber-Castell markası. Kullandığımız boya toz kıvamına geldiği için dokulu kağıtta istediğimiz verimi elde edemiyoruz. Haliyle yüzeyi, yani ben gren diyorum buna, yüzeyine dokunduğunuz zaman pütür gelmeyen bütün kağıtlar toz pastel için uygundur. Hani bunun kalınlığı size Bunun dışında normalde bu boyaları kağıda sürterek de kullanılabiliyor. Bunları bir kalem farz edip bu şekilde çalışmalar da yapılabilir. Ama ben daha böyle soft bir görüntü istediğim için ve genellikle kaligrafi çalışmalarının alt zemininde kullandığım için ben bu boyaları kazıyarak kullanıyorum. Bunun için de böyle bir makasım var. Kendim uydurarak yapıyorum. Toz pastel konusunda da şu an olduğu gibi çok az kaynak var. Bundan 3-4 yıl sonra eminim çok daha popüler olacaktır ama şu an yapan kişi sayısı çok az. Şu sıralar sulu boya çok gündemde mesela. Ben bu boyayı hafif kazıyarak kağıdın üzerine gösterebiliyor muyum?
Aynen görünüyor.
Hafif kazıyarak kağıdın üzerine ve genelde parmaklarımı kullanarak ya da detaylı bir şey çalışıyorsam kulak çöpü kullanarak ya da peçete kullanarak dağıtıyorum. Kağıdın üzerine yayıyorum. Kat kat uygulama yapıyorum. İlk katta istediğim rengi alamazsam tekrar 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 deniyorum. Ve şu şekilde soft bir görünüme ulaşıyorum. Renkleri karıştırıyorum.
Çok, çok güzel oldu bence. Buradan pek çoğumuz bir şeyler alacağız. Hepimizin iyi yaptığı bir şeyler var ve hepimizin birbirimizden öğreneceği de çok şey var. O yüzden işte bu toz pastelle ilgili şu küçücük konuşma hepimiz için çok önemli. Herkesin buradan alacağı bir şeyler vardır muhtemelen. Yaşayan Bilir Sanat'tan bugünlük bu kadar. İlk yayınımızda Rabia'yı konuk ettik. Çok güzel, çok özel bir yayın oldu benim için. Umarım sizler için de faydalı olmuştur. Yeni başlayanlar için umarım faydalı olmuştur. Sen de bir şeyler söylemek ister misin Rabia?
Böyle bir şey ilk kez yapıyorum. İlk olarak bana yer verdiğin için çok teşekkür ederim sana da. Anlatmak istediklerimi yeterli kadar anlatamamış olabilirim. Herhangi bir yerde hata yapmış olabilirim. Eğer öyle bir kusurum varsa şimdiden affedin. Sana da çok teşekkür ederim tekrardan. Umarım güzel bir video olmuştur.
İnşallah güzel olmuştur. O zaman hoşça kalın diyoruz. <laughs>
Hoşça kal.